Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar. Ramazana özel çizimim, bu etkinliğimin konusu Ramazan ayı nasıl çizilir? Hepinize hayırlı Ramazanlar. on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif geldi. Ben hilali çizerek başlayacağım. Neden hilal ayını çiziyorum? Onu size anlatayım ama kendime önce referans olarak bu bulutların arasından çizeceğim hilali böyle bir bir kabın, bakın şöyle dış yüzeyinden hilali çizmeye çalışıyorum. Neden hilal ayını çiziyorum? Hilalin gözetlenmesi, ilk hilalin bilimsel gözetlenmesi saatleri böyle akşam saatleri batı taraflarında, yani şehir ışıklarının olmadığı bulutsuz yerlere çıkıp bakılırsa hilal görünebilir. Buna bilimsel hilal deniyor. O yüzden İslam dünyası hilal şeklinde görünen ayı gördüğü gün oruca başlıyor arkadaşlar. Bakın şimdi ilk başta dış ve daha sonra iç kısmını çizdim arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif geldi. Güzelliklerle dolu bu aya neden on bir ayın sultanı denildiğini biliyor musunuz? Biliyorsanız bana yorum olarak yazabilirsiniz. Sultan demek diğerlerinden üstün demektir. Ramazan ayı da diğer on bir aydan daha üstün olduğu için on bir ayın sultanı denilmekte. Ben hemen şu hilalimin içine görmüş olduğunuz gibi bir Ramazan pidesi çiziyorum. Efsane böyle çizimler yapalım. Ramazan pidesi sembolü haline gelen böyle Ramazan pidesi hem iftar hem de sahurun en sevilen lezzeti arkadaşlar. Katıksız dahi tüketilebilen böyle Ramazan pidesi, Ramazan denildiğinde ilk akla gelen lezzetlerden biri şüphesiz. Hemen ben yan tarafına e, arkadaşlar Ramazan topunu ilk başta tekerleğini şöyle çiziyorum. İmsak ve iftar vaktinin habercisi olarak top Sultan üçüncü Mustafa devrinde, yani kızının Rumeli Hisarı'nda inşa ettirdiği e, muvakkithane önünde atılmaya başlamış. Yedi Kule surlarında, İstanbul'un çeşitli sahalarında da imsak ve iftar vakitlerinde bu toplar atılmış. Ve arkadaşlar hemen buraya tokmağı ile beraber yok olmakta olan bir gelenek, yani Ramazan davulu.
Türkiye'nin böyle çeşitli illerinde davulcular manilerle vatandaşları hep sahura kaldırıyor. Ee, eski zamanlarda da daha meşhur olan bu gelenek artık günden güne azalmaya başladı. Bakın yan tarafa hemen bir e, olmazsa olmaz Ramazan'ın en önemli tüketilen içeceği çay arkadaşlar. Ee, Türkiye için bir çay ülkesi dense yeridir. Çay sadece güzel bir sıcak içecek değil, bizim için kültürümüze yerleşmiş, kimliğimizin bir parçası olmuş artık, değil mi? Ve bu Ramazan'ın içerisinde bakın bizler için en önemli mefhum saat, zamanı gösteren, zamanı ayarladığımız iftara ve sahura hazırlık yapmak için sürekli takip ettiğimiz, kullandığımız eşya, zamanın göstergesi olan saati buraya çizeceğim ve ilerleyen zamanlarda, ilerleyen dakikalarda renklendireceğim. Ve bu Ramazan ayı içerisinde en çok yapmamız gereken bir şey de Allah'a şükür ve zikir. Ee, bunun için de tesbih kullanabiliyoruz. Bu hilalin içerisine aynı zamanda bir de e, Ramazan denince namazlıklar akla geliyor. Bakın buraya kıvrılmış, güzel motifli, güzel desenli. Şimdi seccademizi şöyle serelim. Buraya içine motifimizi de yapalım arkadaşlar. Yani bir ay boyunca farklı yaşayacağımız, geceleri yemek yiyeceğiz, gün içerisinde ise yemek yemeyeceğiz. Aslında bu bir ibadet. Hani biz her gün beş defa namaz kılıyoruz, dua ediyoruz ya, onun gibi işte. Allah bu ibadetleri de çok seviyor ve bizim yapmamızı istiyor. Biz de onu sevdiğimiz için bu güzel ayı böyle değerlendiriyoruz. Ve Ramazan deyince teravihleri kıldığımız, ibadetlerimizi, dualarımızı yaptığımız camimizi arkadaşlar bakın.
Sağa ve sonra sola o camimizin minaresini şimdi çizeceğim. Sol taraftaki minareyi arkadaşlar çizerken aynı zamanda şerefelerinin olduğu kısımdan aşağı doğru bayrağımızı sarkıtacağım. Bakın şimdi o aşağı doğru sarkıttığımız bayrağımız minarenin şerefesinde böyle iç kısmını dolduran müezzinin çıktığı şerefede müezzin orada güzel sesiyle bizlere iftar ezanını ya da sahur ezanını, sabah ezanını okuyor. Şimdi bakın aynı eşitlikte, aynı boyda hemen camimizin ikinci minaresini. Çünkü arasına mahya asacağız arkadaşlar. Ramazan'ın camilerde bizlere sunduğu en güzel mahya ile içinde ya bir hadis ya bir ayet. Mahya geleneğini yaşatmak için böyle led ışıklardan küçük biz mahyalarda hazırlayıp e, odanızın baş köşesine asabilirsiniz. Ben resmimi renklendirmeye başladım ve tavşan kanı çayımı olmazsa olmaz iftardan hemen sonra ve aynı zamanda sahurda devam ettiğimiz çayımızı renklendirdim. Ve şimdi bakın hemen böyle kızarmış sıcacık pidemizi arkadaşlar çiziyorum. Kaliteli undan, soğuk suyla, iyi bir işçilik ve taş fırınlarda değil mi pişirilerek lezzetli bir Ramazan pidesi ve aynı zamanda bizlere Ramazan ayında halkı sahura kaldırmak için mahalle aralarında çalınan davul geleneği, bu geleneği hep sürdürmeye devam edeceğiz. Evet, seccademi de yeşil renge boyadıktan sonra arkadaşlar tesbihimi renklendiriyorum. Daha sonra saatimin ardından camimi de renklendireceğim ki Geceleri yemek yiyip gündüzleri ise hiçbir şey yiyip içmeyeceğiz. Allah bu zamanlar daha az yememizi istiyor. Çünkü bütün insanlar bizim gibi nimetlere sahip değil. Yemek bulamayan, fakir olan kardeşlerimiz var. İşte Allah bizim onları anlamamızı istiyor. Allah'ı çok seven de bu isteğini yerine getiriyor arkadaşlar. Şimdi resmimin etrafına yıldızları çiziyorum. Bakın onları daha sonra keçeli kalemle düzeltirken içlerini silgiyle sileceğim. Ramazan'la alakalı böyle güzel hatıralarınızın yazılacağı küçük bir defter tutabilirsiniz arkadaşlar. Ailedeki herkes birer sayfaya ayırarak Ramazan hakkındaki düşüncelerini yazıp hatıra olarak saklayabilirsiniz. Ramazan ayı aynı zamanda iyilik ve yardımlaşma ayıdır. Bunu bilerek her gün bir iyilik yapabilirsiniz. Bu susamış bir hayvana su vermek veya yaşlı birinin taşıdığı torbaya yardım etmek bile olabilir arkadaşlar. Evet, bu etkinliğimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki etkinliğimizde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler.